Bir önceki bölümde sıvı bir kedi olup yeşil bir varlıkla tanışmıştık, şaşırmıştık ama dost olunca işler değişti. Bu bölümde ise işler iyice renkleniyor. Hazırsan sıvı dostlukların içine dalalım. Kediyiz ama sosyaliz. Yoksa sosyal sıvı mı deseydik?
Cats Are Liquid A B P Part two.
Sonra bu sahneye kırmızı geldi. Evet evet, kırmızı ama o da dost çıktı. O kadar dost ki üçlü dans bile yaptık. Sonra başka biri geldi. Artık kaç kişiyiz bilmiyorum ama parti havası var. Yeşil, kırmızı, tek eksiğimiz sarı. Tam trafik lambası kadrosu olduk. Her şey güzelken birden ekran titredi. Bir bozulma oldu ve arkadaşlar birer birer kayboldular. Yalnız kaldım ama yeni bir yetenek kazandım. Artık uçabiliyorum, bulut gibi hafifim, sıvı gibi özgürüm. Belki de bu yalnızlık bir başlangıçtır. Yalnızım ama güçlüyüm ve bu yeni dünyada yolculuğum daha yeni başlıyor. Oynadım, gitti. Videonun devamı için kanalıma beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.